Dalıp gitmişsin uzaklara. Büyük tehlike atlattın. Kolay değil. Sen yaptın değil mi?
Madem biliyordun niye soruyorsun?
Necdet'i sen öldürttün. O Yusuf her şeyi biliyor. O yüzden bu kadar telaşlandın. Ferhat babası bildiği adamı gerçek babasının öldürttüğünü öğrenince kim bilir ne yapacak? Vallahi ben olsam ben de korkardım.
Sen de biliyordun. Ya da tahmin ediyordun. O yüzden koşa koşa geldin bana bugün.
Kötü mü ettim?
İyi ya da kötü ne fark eder? Gerçeği içten içe bildiğin halde yıllarca sesini çıkarmadın. Sen de en az benim kadar suçlusun.
Her şeyin sorumlusu sensin.
Nankörlük etme. Seni batakhaneden çıkardım.
Çıkarmasaydın keşke. Hayat bu der yoluma devam ederdim. En azından gerçek olurdu. Yalan değil. Geldin elimi tuttun. Sonra bıraktın. Ama ben umut etmeyi hiç bırakmadım. Ne zaman ki sen İdil'le nikah kıymaya kalktın, İşte o zaman benim için bittin. Senden geçtim Namık. Keşke öldürebilseydim seni. Kendimi de.
O zaman niye bugün geldin bana? Hı? Madem benden geçtin, niye benim için korktun?
Senin için değil. Oğullarımın katil olmasından korkuyorum. Ben seni çoktan Allah'a havale ettim Namık. Ne halin varsa gör.
İdil gitti. Bir mektup bırakıp gitmiş.
Demek ki etme bulma dünyası. Sen hep yalnızdın. Merak etme, acıtmaz.